İlk gün sabah depremle beraber çocuklarımı da aldım, direkt buraya geldim. Gelirken tabii Malatya'nın yıkıldığını, Malatya'nın yok olduğunu gördük. Buraya geldiğimizde insanlar burada ana baba günüydü. Tabii o ara sabah saat 5.30 gibi Sayın Başkanımız bizi aradı. Dedi ki personelle görüşüyorsun. Depremde hayatını kaybetmeyen, zarar almayan kim varsa tüm personel dedi mesaiye gelecek. Biz tüm personelimize kendi WhatsApp grubumuzda mesaj çektik. Ulaşamadıklarımıza telefonla ulaştık. Evi uzak olanlara cenaze araçlarıyla buraya getirdik. Sabah saat 6'da tüm personelimiz 84'de buradaydı. Ve ilk etapta Başkan Bey şunu söyledi. Dedi ki Malatya'da depremden dolayı cenaze ister bir tane olsun, ister 11 tane olsun. Kaç cenaze varsa dedi dini vecibelere uygun bir şekilde günlük nasıl işlem yapıyorsanız onu yapacaksınız dedi. Kesinlikle dedi ben Malatya'da dedi toplu defin istemiyorum dedi. Bunu demesinin sebebi Sayın Başkanım bize verdiği talimat, deprem bittikten sonra fethi kabirler yaşamayalım. İnsanlar hangi benim mezarım neredeydi, benim cenazem neredeydi diye derdine düşmeyelim. Hepsine mezar numarası vererek dedi tek tek defin yapacaksınız dedi. Onu geçtim Sayın Başkan şunu da söyledi. Dedi ki depremde hayatını kaybeden ailelerde kaç kişi varsa dedi tamamını dedi yan yana defnedeceksiniz. Ayrı ayrı parsellere defnetmeyeceksiniz dedi. Ve şehrin dedi çok ivedi bir şekilde muhtelif yerlerine çadırlar kuracaksınız dedi. Biz sabah tüm personelimiz buraya gelir gelmez talimat başkanımızın talimatı doğrultusunda Malatya'nın muhtelif yerlerine 78 adet çadır kurduk. Tabi bu çadırlarımızın bir kısmı ikinci depremde enkaz altında kaldı. Tekrar yerine yenilerini kurduk. Zor bir süreçti. Kolay bir süreç değildi. Biz arkadaşlarımıza şunu söyledik. Dedik ki arkadaşlar, gelen cenazelerin tamamı bizim. Annemiz, babamız, eşimiz, kızımız, evladımız. Depremzede aileler, cenaze sahipleri acılı, canlı kaybetmiş. Bize bağırabilirler, hakaret edebilirler, her şeyi söyleyebilirler ama kesinlikle hiçbir karşılık vermeyeceksiniz. Tamamen işe odaklanacaksınız. O gelen cenazeleri en güzel şekilde dinimizin emrettiği şekilde defnedeceksiniz dedik. Ben bu noktada tüm personelime teşekkür ediyorum. Benim 84 personelim depremin birinci günü sabah saat 6'da buradaydı. Eşini, çocuğunu, annesini, babasını bıraktı buraya geldi. Ve o süreçte tabii birinci depremden sonra biz cenazeler gelmeye başlayınca 13 saat 13 civarı, öğlen civarı ikinci deprem yaşadık.
Onun şokunu atlattım derken o arada cenazeler yoğun bir şekilde gelmeye devam etti. Biz zaten daha önceden planlamamız depremle alakalı değil ama planlı çalışmalarımız olduğundan dolayı herkes görevini biliyordu. Kim ne iş yapacağını biliyordu. Cenaze araçları şoförleri ne yapacağını, çağrı merkezi görevlerimizin ne yapacağını, defincilerin ne yapacağını, temizlikçilerin ne yapacağını herkes daha önceden standart işini yaptığı için aynı işe devam ediyor.
Vatandaşlardan buraya bir akın oldu mu?
Depremden kaçıp mezarlık alanına çok sığınan insanlar oldu. İşte dedim ya, sabah saat 6, 6.30 bilemediniz 7 civarı burada yaklaşık 1000-1500 tane vatandaş vardı. Yani depremde ailesini kaybetmeyen ama depremden kaçıp buranın boş bir meydan olduğu için buraya sığınan insanlar vardı. Biz onlar için derhal buraya hemen 4 tane çadır kurduk. Beraber içinde sobasını, odununu, kömürünü verdik. Vatandaşları çadırlara sığındık. Biliyorsunuz o zaman aşırı derecede kar yağışı vardı. -14'leri gördük. Çok hava aşırı derece soğuktu. İnsanları bu şekilde çadırlara yerleştirmeye çalıştık. Elimizde kalan son 4 çadırımızı da buraya kurduk. İnsanlar burada barındırdık. Tabi burada barındırdığımız insanları bu arada biz yemekhanemizde kendi personelimizde kullandığımız malzemelerimiz vardı. O gün sadece birinci gün 12 kazan çorba kaynattık. Buradaki insanlara çorba dağıttık. Kendi depomuzda sularımız mevcuttu. İnsanlara belirli oranlarda sularını dağıttık ki dışarıdan destek gelene kadar. Yani burada mezarlığa sığınan insanlar ne susuz kaldı ne aç kaldı. Bizler bir tarafta cenaze defnederken, bir tarafta cenaze yıkarken bir tarafta buradaki insanların mağduriyetini gidermeye çalıştık. Şimdi Sayın Başkan dedim ya, sabah 5.30'da aradı. Oraya gelen vatandaş dedi ne gerekiyorsa yapacaksınız. Ha bir de şunu söyledi başkanımız. Mezarlıkla ilgili dedi. Tek yetkili sensin. Kimseden emir ve talimat almayacaksın. Günlük yaptığınız işi doğrultusunda dedi ne gerekiyorsa onu yapacaksın. Vatandaşı kesinlikle mağdur etmeyeceksiniz. Biz de Sayın Başkanımızın talimat doğrultusunda vatandaşımızı kırmadan, incitmeden elimizden geldiğinin en iyisini yapmaya çalıştık. Çünkü vatandaş mağdur, depremzede. Eşini kaybeden olmuştu, çocuğunu kaybeden olmuştu. Allah bu acıyı bir daha ne bize ne de bir başkasına yaşatmasın.
Definler başladıydı. Aynı anda yani Malatya'da ortalama günlük 7, 8, 10, 14, 15. Pandemide biraz bu 20'ye çıkmıştı ama aynı anda günlük artan bir de cenaze.
Evet. Biz bir günde 300 tane cenaze defnettik. Yani 24 saat esasına göre çalıştık. Bu arada gönüllü gelen vatandaşlarımız vardı bizlere yardım için. Allah onlardan da razı olsun. Diyanet'ten gelen normal vatandaşlarımız telefonlarımıza ulaşmışlar, aradılar, yardıma ihtiyacınız varsa gelelim. Tabii ki biz kimseye yok demedik. Çünkü niye? O ara herkesin birbirine ihtiyacı vardı. Herkesin yardımlaşması gerekiyordu. Tüm vatandaşlar geldi, Diyanet'tekiler geldi. Onların bir kısmını defin ekibine verdik. Bir kısmını yıkamaya verdik. Bir kısmını burada cenazeleri taşımaya verdik. Yani onlara da görev dağılımını yaptık. Ben kendim bizzat morg bölgesinden hiç ayrılmadım mesela.
Sürekli vatandaşla orada beraberdik. Yani şunu diyebilirim. Çağrı merkezdeki arkadaşlar araç talebi geldiği dakika derhal şoföre adresi veriyorlardı. Tabii şoför normalde o adrese 3 dakikada gitmesi gerekirken 20 dakikada gidiyordu. 25 dakikada. Çünkü girdiği her sokak kapalı, her sokakta ev yıkılmış. Enkazlarda geçemiyordu. O süreç bizi biraz zaman oyaladı. Bu anlamda mesela diğer illerden cenaze araçları geldi. Özellikle Elazığ müdürü ben tam bu yoğunlukta hissedemedim. Bir baktım ki Elazığ Cenaze İşleri Müdürümüz yanında oturuyor. Kendi ekibini almış gelmiş, diyor ki müdürüm yapabileceğimiz ne var? Elazığ'dan, Trabzon'dan vesaire Türkiye'nin her yerine yardımlar geldi. Mesela şöyle söyleyeyim. Malatya'da toplam 1236 tane cenazemiz çıktı. Bu 1236'nın içinde Akçadağ'da hayatını kaybedenler var. 36 kişi, Doğanşehir'de 142 kişi, Darend'de bir kişi. Bunlarla beraber toplam 1236 tane. Bu 1236'nın 746 tanesini şehir mezarına defnettik. Diğer 490 tanesini diğer illere, ilçelere, mahallelere gönderdik. Mesela dışarıdan şehrimize 90 tane ve daha fazlası geldi. Bunlardan nerede geldi? Adıyaman'dan geldi, Elazığ'dan geldi, Maraş'tan geldi, Hatay'dan geldi, Osmaniye'den geldi. Ve ayrıca Adıyaman'da bir köyümüz yok olmuştu. O köyde 51 tane cenaze geldi. Ve dışarıdan gelen cenazelerden yaklaşık 19 tanesini tekrar biz gönderdik. Dedik ki ya bu cenazeyi madem dışarıda işte Maraş'ta, Hatay'da defnedecektiniz, buraya niye getirdiniz? Başkanımızın talimatıyla dedik ya biz dini vecibelerini yerine getirerek defnedeceğiz diye. Onlar da duymuşlar ki Malatya'da yıkama var. O bölgelerde cenaze yoğunluğuna toplu definler oluyor. Getirdi cenazesini burada yıkattı, kefenletti, namazını kıldırdı. Tekrar götürdü kendi memleketine defnetti. Adıyaman'dan gelen 51 tane cenaze ise biz burada arkadaşlara dedik ki arkadaşlar bunlar bir köy, bir aşiret. Bunları ayrı parsellere koyup da yarın akrabalarını ayrı ayrı parsellerde gezdirmeyelim. Bunlara yeni bir parsel açalım dedik. Bunlara yeni bir parsel açtık. Tamamını aynı parsele yan yana defnettik. İşte bunun içinde karı koca var, oğlu var, torunu var, gelini var, amcası oğlu, teyzesi oğlu vesaire vesaire. Hatta daha sonra bayramda bir gün gezerken o Adıyaman'da gelen cenaze yakınlardan bir tanesi dedi ki ben size gönül koydum dedi. Niye dedim gönül koydum? Bizi burada ayırdınız dedi. Diğer parsellere de niye defnetmediniz? Ben de kendisine dedim ki aslında biz sizi düşünerekten dedim bunu yaptık. Nasıl dedim. Dedim ben bu parsellere defnetseydim sizi farklı farklı parsellere cenazelerinizi defnedecektim. Ama siz bir ailesiniz. Aileyi ben ayırmak istemedim için buraya defnettim deyince döndü boynuma sarıldı ağladı. Allah dedi senden razı olsun. Bak ben onu düşünememiştim dedi. Şimdi de hepimiz tüm aile yine buradayız bir aradayız. Gelmiş duamızı ediyoruz.
Morg önünde unutamadığınız herhangi bir olay var mı? Hiç gözünüz önünde gitmeyen.
Bizi en çok etkileyen çocuklar oldu mesela. Ben santralde otururken abim geldi, dedi ki bir vatandaş dedi ceset torbasında çocuğunu almış dedi. Defne gidecek, gidemiyor dedi. Vermiyor çocuğum dedi, bir müdahale eder misin? Kalktım. Abinin boynuna sarıldım. Abi gel dedim, defnedelim. Abi şöyle kucağında çocuk yüzüme baktı. Dedi ya müdürüm, ben bunu toprağa nasıl koyayım dedi. Onun harici gece saat 11 civarı morgdaki görevli hocalarımız geldi, dediler ki başkanım bir bakar mısınız? Bir cenazemiz geldi. Yıkama durumumuz yoktur deyince gittim baktım. Baktım ki cenazenin sadece şu kısmı var. Baş ve bacak kısmı yok. Orada yaşlı bir amca ailelerinden biliyor. Orada dedim ki amca, cenazemizin durumu çok uygun değil yıkamaya. Eğer müsaaden olursa dedim, biz bunu yıkamadan teyemmüm yapıp kefenleyip defnedelim. Amcam dedi ki oğlum bu cenaze senin. Ben karışmıyorum. Nasıl biliyorsan öyle. Hakikaten de bu 1236 cenaze bizim. Şimdi depremzedelerde ailesinde bir kişi, iki kişiyi kaybedenler vardı. Onlar bir iki kişiyi gördü. 9 sene kaybeden vardı, 9'u gördüler. Ama biz Malatya Büyükşehir Belediyesi olarak, mezarlık çalışanları olarak 1236 cenaze gördük. Bu 1236'nın tamamı da Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin cenazesi. Tamamı bizim cenazemiz. Birileri mezarlık çalışanlarını belki o an hissetmediler, o an görmediler. Neler yaşadığımızı bilmiyorlar. Biz enkaz bitti. Deprem enkaz altında depremde de kalmadı. Son defni yaptıktan sonra biz olayın şokunu yaşamaya başladık. Dedi ki ne oldu? Ne yaşadık? Diye gecelerce ağlamaya başladık. Biz o 20 gün ne yaşadığımızı bilmiyoruz. Ne gecemizi ne günümüzü, o acıyı da yaşayamadık. Ama bittikten sonra biz geceleri ağlamaya başladık. Benim personelim de, şahsım olmak üzere. Allah bir daha dedim ki bize de yaşatmasın, bir başkasına da yaşatmasın. Çok zor. Bizim yaşadığımızı biz biliyoruz, biz anlıyoruz. Bu anlamda Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Selahattin Gürkan'dan da Allah razı olsun. İlk dakikada itibaren tüm desteğini mezarlıktan çekmedi. Dedi ki mezarlık çok farklı bir yer. Sakın ha sakın orada vatandaşı dedi. Aman vatandaş, vatandaş, vatandaş dedi, başka bir şey demedi.
Hiç gözünüz önünde gitmeyen başka tablo, fotoğraf var mı?
Mesela hocalarımızdan duydum ben. Hocalarım söyledi bana. Bir cenaze gelmiş. Çocuk cenazesi, onu yıkarken annenin vücudunda belli uzuvlar çocuğun göğsünde çıkmış.
Görmedim ama görmüş kadar hissediyorum. Şimdi düşün, bir anne çocuğuna sarılmış, ikisi birden hayatını kaybetmiş. Daha sonra o çocuğun üzerine annenin uzuvlarını yan taraftaki bayan hastanesine gönderiyorlar. Orada yıkayıp öyle defne gidiyorlar. Yani bunlar unutulmaz. Biz aynı mezara anneyle kızını koyduk. <clears throat> Aynı mezara babayla oğlu koyduk. Aynı mezara. Enkazla beraber çıkmışlar. Burada yıkadık. Aile dedi ki bunları ayırmayacağız. Biz aynı mezara koyacağız. Aynı mezarın içine koyduk. Bu acılar unutulmaz.
Mezarlar gezerken çocukların eşyalarını gördüm ben özellikle. Mezar başlarına bırakılmış.
Aileleri getirdi. Geride kalan aileleri. Çocuğun oyuncağını getirdi, atkısını getirdi, şapkasını getirdi, arabasını getirdi. Hatta bir mezarımızın başında bir anahtar astı.
Evet.
Ben arkadaşlara söyledim, defin sorumlumuza dedim ki ya bu ne? Dedi valla müdürüm, cenazeler bitti. Bir amca, yaşlı bir amca getirdi dedi, anahtarı buraya astı. Zannediyorum ki dedi bu ailenin tamamı hayatını kaybetmiş. Artık o kapı açılmayacak. Anahtarı mezarın başına bırakmıştı. Bu acılar unutulmaz. Rabbim bu acıları unutturacak tekrar büyük acılar bize yaşatmaz. Yaşadığımız inşallah son acı olur. Bir daha böyle acılar yaşamayız. Bir de şunu ben söyleyeyim. Dışarıdaki illerden bize ciddi anlamda destekler geldi. Mesela nereden dersen Elazığ, Van, Ordu, Erzincan, Üzümlü, Ankara Büyükşehir, Balıkesir Büyükşehir, Erzurum Hınıs, Şırnak, Muş, Bitlis, Bingöl'de cenaze araçları geldi. Belki hatırlayamadığımız da araçlar da geldi. Diyanet personelleri geldi. Gönüllü vatandaşlar geldi, pikaplarıyla cenaze taşımak için geldiler. Yani diyorum ya, Türkiye aslında bu deprem bizi bir araya getirdi diyeyim ya. En acı günde nasıl Türk milletinin birbirine sahip çıktığını gösterdi. Biz zor anda hep birbirimize sahip çıktık. Biz Türk milleti olarak, millet olarak zor günde birbirimizin yanındayız. Bundan sonra birbirimizin yanında olmamız lazım.
Son kez bir şey söylemek ister misiniz?
Son kez özellikle tüm ülkemizin ve Malatya'mızın başı sağ olsun. Depremde yaralananlara Rabbimden acil şifalar diliyorum. Tekrardan da ben Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gültekin'e mezarlık süresince verdiği destekten dolayı, desteğini hiç bizden esirgemediği için şahsım ve Malatya adına ve personelim adına kendisine çok teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Ben 84 tane personelimin tamamına teşekkür ediyorum. Allah onlardan da razı olsun. Çünkü niye dediğim gibi en baştan beri onlar da depremzedeydi ama depremzede olduklarını unuttular.
Hiç psikolojisi bozulan oldu mu müdürüm personeller içinde?
Ya şimdi olaya şöyle söyleyeyim Burhan Bey. Biz yaptığımız iş gereği cenaze olarak görmüyoruz. Bu bizim işimiz.
İşimi yapmak zorundayız ama personel tabii ki ister istemez psikolojisi bozuldu. Niye? Günlük cenazelerde vücut bütünlüğü kaybolmamış cenazeler geliyor. Ama böyle bir durumlarda sadece kol da geldi, sadece bacak da geldi, sadece kafa da geldi. İster istemez insanlar bunları etkiliyor. Bu benim personelimi de etkiledi, beni de etkiledi. Ha, şu var, biz kendi kendimizi tedavi ediyoruz. Nasıl Allah'a sığınıyoruz. Yaptığımız işin ne kadar kutsal bir iş olduğunu, ne kadar önemli bir iş olduğunu biz biliyoruz. O yüzden de tedavimizi de kendimiz yapacağız. Bizim psikiyatri desteğine ihtiyacımız yoktur. Bizim en büyük, büyük tedavimiz birbirimize destek olmak, el ele verip bu şehri ayağa kaldırmak. Mezarlık anlamında da biz üzerimize düşeni yaptığımızı düşünüyoruz. Mezarlık çalışanların da bu şehrin, bu vatandaşların fark etmesini, mezarlık çalışanların ne şartlarda çalıştığını bilmesini istiyorum.